Herkese merhabalar. Tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Ben Zafer Ceyhun. Burcuna Göre'nin yazarıyım. Şubat ayına ilişkin bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi önemli bir dönemece doğru gidiyoruz. Çünkü önümüzdeki günlerde Venüs gerilemesi yaşanacak. Venüs gerilemesi çok sık yaşanan bir olay değildir. Ve her yaşandığında hayatımızda kalıcı değişiklikler yapmaya muktedirdir yani. Böyle güçlü etkiler ortaya çıkarır Venüs gerilemesi. Peki Venüs gerilemesi ne zaman başlayacak? Mart ayının ilk haftasında 4 Mart'ta başlayacak. Aynı tarihlerde Jüpiter ile Uranüs arasında bir etkileşim var. Uranüs Koç burcunda, Venüs gerilemesi Koç burcunda yaşanıyor. Yaklaşık bir hafta önce 26 Şubat'ta bir güneş tutulması olacak. Bir önceki burçta, Balık burcunda. Aylık yorumunuzu okuduysanız görmüşsünüzdür. Zaten bu yılın en önemli günlerinden bir tanesi olarak güneş tutulması ve takip eden dönemleri işaretlemiştik. Aslında Şubat ayından bahsederken Şubat'ta yaşanacak gelişmelerin, ki aralarında ay tutulması ve güneş tutulması gibi çok çok önemli olaylar var ama yine de Şubat'ın son haftasında yaşanacak Mars, Uranüs, Jüpiter arasındaki etkileşim Koç burcunda. Mars Koç'ta, Uranüs Koç'ta, Jüpiter tam karşıt burçta Terazi'de ile hemen ardından yaşanacak yine Koç burcunda Venüs gerilemesinin çok merkezi olaylar olacağını, hayatımız aslında bunların değiştireceğini söylemiştik. Yani Şubat'ın özellikle son günlerinde gerçekleşecek olaylar, yani gözle görülür şekilde gerçekleşecek olaylar, Mart ve Nisan'ın ortasına kadarki Venüs gerilemesi süresi boyunca muhtemelen bizi bir miktar zorlayacak. Şimdi bunu Koç ve Balık yorumlarında yazdım sanıyorum. Diğer burçların yorumlarında yazmamıştım. Birazcık bahsetmek istiyorum. Venüs gerilemesini doğru anlayabilmek için geçmişte insanoğlunun deneyimleri arasında bu olaylar sürekli tekrarlandığı için birçok olay var ve bunların bazıları hikayeleştirilmiş. Sindirella hikayesi, bu kül kedisi hikayesi klasik, hepiniz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Venüs gerilemesini çok iyi anlatıyor. İnanılmaz iyi bir örnek Venüs gerilemesi enerjisine.
Orada değer görmeyen, Venüs değerle ilgili bir kavramdır. Değerle ilgili kavramları temsil eden gezegendir. Venüs gerilemesi ve Venüs'ün normal seyrinde yaşanacak olayların tamamı o hikayede A'dan Z'ye gözle görülür şekilde var. Hatta Venüs'ün 12. evde olması, Venüs'ün Neptün'le teması, Venüs'ün Plüto'yla teması gibi olayların da o hikayenin belli başlı bölümlerinde yeri var. Yani aslında o hikaye tam bir Venüs hikayesi. Orada Cinderella'nın, yani kül kedisi halindeki kişinin değer görmediğini görüyoruz. İşte üvey anne, üvey kardeşler ve hiç değer görmeme hali. Babası da zayıf karakter tırnak içerisinde. O bambaşka bir astrolojik etki. Şimdi o hikayede bir nokta geliyor ki Sindirella bir periyle karşılaşıyor. Bu peri onun hayatını mucize bir şekilde değiştiriyor. İşte kılık kıyafeti değişiyor birdenbire bir dokunuşuyla. Ne bileyim işte bal kabağı var, bir tane dokunuyor, araba alıyor. İşte prens bir tane parti vermiş, kız kardeşi gitmiş, anası gitmiş, bilmem ne falan. Ben biraz Adana ağzı konuşuyorum bu arada. <laughs> Onun için <laughs> kusura bakmayın. Sonra işte farelerden atlar oluyor, at arabası oluyor bal kabağından. İşte uşaklar oluyor, bilmem ne falan. Kül kedisi o partiye gidiyor. Prensin düzenlediği partiye. Ve oradaki en pırıltılı insan oluyor. Bu tam bir Venüs olayı. Yani Venüs'le ilgili her şeyi temsil ediyor bu olay. Ama öyle bir olay ki orada peri diyor ki kül kedisine, belli bir saat geldiğinde dönmen lazım. Yani ona bir aynı zamanda bir sorumluluk, bir görev, yani bunun bir bedeli var diyor aslında. Yani bunu sana söylüyorum ama belli bir sınırı var. 12'ye kadar gitmen şartıyla falan gibi hani ortada bir durum var. Bu da bir Venüs konusu aslında bir manada. Ama kül kedisi işte orada o kadar popüler oluyor ki, orada o kadar mutlu oluyor ki 12'yi geçiriyor. Sonra kendisinin kılık kıyafeti normale dönüyor. İşte fareler, atlar fareye dönüyor tekrardan. At arabası balkabağı oluyor falan. İşte ayakkabı ayakkabı bir sürü hikaye var biliyorsunuz. Giderken bir ayakkabısını düşürüyor. Onun farklı versiyonları var. Kiminde altın ayakkabı, kiminde cam ayakkabı, kiminde yüzük, öyle garip garip şeyler var da. Sonuçta mantık aynı.
Bu hikaye Venüs gerilemesini anlatan güzel bir hikaye. Bir peri var. O peri kesinlikle Venüs. Geliyor, dokunuyor. Her şeyi güzelleştiriyor. İnsan hayatını A'dan Z'ye değiştirebilecek kadar, böyle hayallerindeki her şeye kavuşmasını sağlayacak kadar güzel şeyler yaratıyor. Süper. O sırada muhtemelen Venüs ileri gelirken, normal seyrindeyken gerilemek üzere duruyor. Gökyüzünde sabit. Çünkü bütün gezegenler normal seyrindeyken giderler. Gökyüzünde bir noktada dururlar. Orada bir yaklaşık 3-5 gün sabit kalırlar. Bir hafta diyelim. Kolay yorumlamak açısından. Sonra ağır ağır geriye doğru gitmeye başlarlar. İşte tam o Venüs'ün durduğu günlerde o peri geliyor. Aslında şey de o günlerde oluyor. Cinderella'nın o partiye gitmesi o günde oluyor. Sonra gerileme etkileri başladığı zaman Sindirella artık eski halinde. Yani o mutluluk, o keyif, o popülerlik, o Venüs'le ilgili her türlü güzel deneyimler birdenbire, yani aman Allah'ım her şey muhteşem olacak. İşte tamam artık görüldüm. Farkıma varıldı. Ben bu hayattan kurtulacağım. Yani işte pozitif şeylerden bahsedelim. O pozitif deneyim birden yok oluyor. Ama o sırada arka planda bir olay oluyor. Arka planda şöyle bir şey var. Prens Cinderella'yı arıyor. Nerede? Ben onu bulmak istiyorum diye. İşte o Venüs gerilemesi sürecinde o arama süreci var aslında. Sonra Venüs artık duruyor tekrar. Gerilerken de duruyor. Yani ilerliyordu, durdu. Gerilemeye başladı. Tekrardan durdu. Tekrar ileri gidecekken aslında Cinderella'yı buluyor ve o ayakkabıyı denetiyor. İşte neyse o. Ve sonra hikaye tekrardan Venüs'ün normal seyriyle beraber yine güzel bir şekilde devam ediyor. Şimdi bu Venüs gerilemesini hani bu kavramsal, bu sembolizm üzerinden anlamak çok önemli. Çünkü Venüs güzelliklerin, bütün pozitif deneyimlerin gezegenidir. Boğa burcunu ve Terazi burcunu temsil eder. Terazi tarafı pozitif ilişkilerdir. Boğa tarafı konfor, rahatlık, yani maddi güzelliklerdir. Maddi rahatlıktır. Öyle söyleyeyim. İyi kazanç, rahat harcayabilme, işte ne bileyim evinin, arsasının, şuyunun, buyunun, paranın, pulun, bir şeylerin olması gibidir.
Yani Venüs'le ilgili her şey güzeldir. Venüs'ün haritanızdaki konumu da anlık konumu da her zaman pozitif deneyimler getirir. Venüs gerilemeye başladığı zaman önce bir burca gelir. Mesela şimdi Koç burcuna gelecek. Gelir orada durur. Yani zaten ağır gidiyordur. Gerilemeden önce çok ağır hareket eder. Normalde örnek veriyorum 35 günde bir burçtan geçip gidiyorsa ağır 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 gelir. Koç burcunda olacak bu. Mart'ın başında duracak. Bu arada Şubat'ın 3'ünde Koç burcuna geldi. Mart'ın 4'üne kadar tam bir ay orada kaldı. Durdu. Gökyüzünde. Gerilemeye başladı. Sonra durdu. Tekrardan bu arada arada Balık burcuna falan gelecek. Onları yazılarda bahsettim. Sonra tekrardan ilerleyecek. Tam Haziran'a kadar. Haziran'a kadar bir şekilde Koç burcu serüveni devam ediyor. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Tam 4 ay. Güzellikler, pozitif enerjinin, şansın bir manada. Jüpiter şansı olarak tarif edilir ama asıl şansı, asıl güzel ihtimalleri her zaman Venüs getirir. Tam 4 ay bu gezegen Koç burcunda bulunacak. Bunun haritanızdaki konumu önümüzdeki dönemde hangi alanda ne tarz deneyimler yaşayacağınızı gösteriyor. Unutmadan söylüyorum. Sonuç olarak Sindirella, Kül Kedisi çok güzel bir başlangıç yaptı. Sonra bir geri döndü hikaye. Farklılaştı birdenbire. Şöyle oldu. Tekrardan atlar fareye, at arabası bal kabağına, kılık kıyafeti işte eski ne diyelim paçavralara dönüştü. Ama sonra Prens onu aramaya başladı ve buldu. Ve hikaye tekrardan normal devam etmeye başladı. Yani bu Venüs geldi, geriledi, tekrar ileri gitmeye başladı. Yani Venüs gerilemesi dönemleri doğrudur. Bir o hikayedekine benzer bir bekleme, bir işlerin tekrardan negatife dönmesi veya Venüs'ün getirdiği rahatlık, ferahlık hissiyatının tepe tepe ve dikkatsiz kullanılması nedeniyle kişinin zarar görmesi veya ilk başlattığı adımların tekrardan değiştirilmek zorunda, daha dikkatli adımlarla, daha ihtiyatlı şekilde değiştirmek zorunda kalmasıyla sonuçlanabilir. Ama sonra Venüs gerilemeye başladıktan sonra insan tekrardan normal, daha pozitif bir seyre devam eder. Ama sonuçta Venüs gerilemesi, bütün gerilemeler gezegenin taşıdığı enerjiyle paralel etkiler getirdiği için ve Venüs güzellikler gezegeni olduğu için özünde pozitif bir olaydır. Sonuç pozitiftir.
Ama arada ne yaşanacağı veya sonucun ne kadar pozitif olacağı veya pozitif hissiyatın ne kadar kazancı, somut kazanıma kanalize edilebileceği bizim şahsi kararlarımız, dikkatimiz, farkındalığımız, kapasitemiz, beklentilerimiz, hayat enerjimizle ilgilidir. Onun için yani herkese mutlak manada uyacak bir yorum yapmam imkansız. Çünkü biz belirliyoruz. Bizim tavrımız, bizim kararlarımız, bizim attığımız adımlar belirliyor bunu. Fakat her koşulda Şubat boyunca 3 Şubat'tan Şubat sonuna kadar Venüs normal seyrinde artık son günlerinde iyice yavaşlamış olacak. O arada 26 Şubat'ta Güneş tutulması olacak. Aynı günlerde yine Venüs'ün bulunduğu Koç burcunda Mars agresif, hırslı, atılgan, zorlayıcı, baskıcı ama aynı zaman olan gezegendir. Ama aynı zamanda Mars bir alanda bulunurken başkalarının baskısına da maruz kalabiliriz. İşin bir de böyle bir boyutu da vardır. Neyse, kafaları karıştırmayayım. Özetle şunu söylemek istiyorum. Şubat'ın sonunda Mars Uranüs'e temas edecek. Tam karşısında Jüpiter var. O tarihlerde aslında Venüs gerilemesinde yaşayacağınız olaylar, yani Mart ayında, Nisan ayında yaşayacağınız olaylar belli olmuş olacak bir manada. Ve onun ne zaman belli olacağı, o tarihlere kadar atacağınız adımlar ve yani Şubat'ın başından Şubat'ın sonuna kadar atacağınız adımlarla ve Şubat'ın sonunda o Mars, Uranüs, Jüpiter etkileşimiyle beraber çok şekillenmiş olacak. Güneş tutulması da tarihe denk geldiği için. Bundan, yani Şubat'ın sonunda ortaya devasa bir enerji topluluğu yoğunlaşması çıkıyor. Bunu zaten hayatınızda çok net bir şekilde göreceksiniz. Venüs'ün rahatlığı, pozitifliği, güzel enerjisiyle beraber Şubat boyunca iyimser adımlar atabilirsiniz. Rahat, güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum. Eğer ki gece yarısını geçerseniz bal kabağına dönüşeceğiniz kesin. Şunu demek istiyorum. Eğer ki çok ferah, çok rahat, çok vurdum duymaz. Aman hallederiz, aman sorun değil. İşte şans zaten bizden yana. İşte olur, sorun olmaz. Ne bileyim, işte ilişkilerden yana örnek veriyorum. Ya işte onunla ilgili çok kötü şeyler söylüyorlar. Ya olsun, hani çok önemli değil. Hani ben çok seviyorum onun enerjisini. Onu yalan söylüyorlar. Onunla ilgili yalan söylüyorlar. Ben öyle olmadığına eminim. Atıyorum. Veya ya işte işten ayrılayım, ne olacak ya, iş bulurum ben. İş bulurum ben. Hiç sorun değil. Falan gibi bir ferahlık.
Anlatabiliyor muyum mantığı? Yani bunun gibi ekstra rahatlık, Venüs'ün getirdiği pozitif enerjiyle ekstra rahatlık, sonunu yeterince hesaplamadan çok iyimser olarak atılan bazı adımlar Venüs gerilemesi sürecinde atların fareye dönmesine, kıyafetinizin eski paçavralara dönmesine neden olabilir. Şubat pozitif enerji, Şubat'ın son haftası güneş tutulması, Mars Jüpiter etkileşimiyle beraber açığa çıkacak devasa enerji patlaması ve Mart-Nisan aylarında bu yaşanan olayların bir şekilde Venüs'ün geriliyor olması nedeniyle ya bunları yaptık ama çok mu iyimserdik acaba falan ve bazı sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Eğer yeterince ihtiyatlı davranmazsanız, çok rahat davranırsanız Mart Nisan aylarında gerileme döneminde bedel ödersiniz. Venüs bedelle ilgilidir. Venüs değerle ilgilidir. Değer derken yani hak ediyor muyumla ilgilidir. Eğer hak ettiğinizden fazlasını talep ederseniz, eğer bedelini ödemediğiniz şeyleri sahiplenirseniz, cebinizde olmayanı harcarsanız gibi bir mantıktan bahsediyorum aslında bir manada. Veya yeterince çalışmadığınız şeyin size ait olduğunu hissederseniz Venüs gerilemesinde öyle olmadığını görürsünüz. Olayın mantığı budur. Gece 12'den sonra atların fareye dönüşmesi metaforunu unutmayın. Yani mantık aynı çünkü. Görüşmek üzere. Ara ara tekrardan döneceğim.